Bismillah. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Bu eserin Türkçe tercüme ve şerhi olan Selamet Yollarında Namazın Şartları bölümünde okuyoruz. iki yüz otuz üç nolu hadis-i şerif. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh gal, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İzâ vatiye hadukumul eza bi huffeyhi, e, meslerinin üzerinde sizden birinin e, pislik e, ya da eziyet veren, yani bir necaset cinsinden bir şey vaki olursa, fethuruhuma, o ikisinin temizliği et-turab, yani toprakladır, topraktır. Ahracehu Ebu Davud ve sahahu İbni Hibban. Tekrar okuyoruz. iki yüz otuz üç nolu hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birinizin pislik üzerine mesleriyle bastığını onların temizliği, temizleyicisi topraktır buyurmuştur. Bu hadisi Ebu Davud tahric etmiş ve İbn Hibban da sahih saymıştır. Hadiste mesler misali olarak zikredilmiştir. Yoksa ayağa giyilen bir şey aynı hükümdedir. Yani ayakkabı, çizme ne olursa olsun o da mest hükmündedir. Bu hadisi İbn-i Seken, Hakim ve Beyhaki Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan tahric etmişlerdir ama senedi zayıftır. Ebu Davud da Ayşe radıyallahu anh'dan tahric etmiştir. Bu babda daha başka hadisler de varsa da hiçbiri zayıflıktan hali uzak değildir. Şu kadar var ki birbirini takviye ederler. Evzai ile İbrahim Nehai Hazretleri bu hadiste amel etmişler. Ümmü Seleme hadisi de bu reyi takviye etmiştir. Bu hadise göre Ümmü Seleme radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sormuş. Ben eteğimi uzatan bir kadınım, pis yerlerde yürüyorum demiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine üç yüz on beş nolu ek hadisi olarak şöyle ifade etmiş. Ondan sonra onu paklar, ondan sonra onu paklar diye cevap vermiştir. Bu hadisi Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace takrit etmiş. Bunun bir benzeri de Ebu Davud'la İbn-i Mace'de tahric ettikleri şu hadistir ki üç yüz on altı otuz altı nolu ek hadistir.
Ee, beni Abdüleşhed kabilesinden bir kadın demiştir ki ya Resulullah, bizim mescide doğru pis bir yolumuz var. Ya, yağmurumuz yağdığı zaman e, ne yapalım diye sormuş. Bu yoldan başka daha güzel yol yok mu diye sorduklarında evet dedim, işte bu onlar, onlarla temizlenir buyurdu. Hattabi bu hadislerin ikisinde de senedinde söz vardır demiştir. İmam Şafii ise tevil etmiştir bu hadisi. Bunun manası yol kuru olup elbiseye bulaşacak bir şey var yoksa demek anlamındadır. Yani yol kuru ve elbiseye bir şey bulaşmıyorsa onu temizler anlamındadır. Bu şeklinde mütalada bulunmuşsa da İmam Şafii, yağmurumuz yağdığı zaman tabiri bu tevile uygun düşmüyor. O yolun yaş olacağını açık açık ifade ediyor. İmam Malik, yerim e, birbirine paklar. Evvela pis yere basıp sonra da kuru ve temiz toprağa basmak olur demiştir. O zaman bir yer diğerini temizler. Fakat pislik bedene veya elbiseye bulaşırsa onu ancak su paklar. İcma da bu şekildedir demiştir. Bahisi mevzumuz olan Ebu Hüreyre hadisinin İmam Beyhaki ve Ebu Mualla'dan, onu da babasından, onun da dedesinden rivayet ettiği şu vaka teyit eder. Ebu Mualla'nın ceddi diyor ki, Hazreti Ali ile cuma namazına e, gidiyorduk, yürüyorduk. Kendisinin bir çamurlu su birikintisini e, mescitten ayırdı. Bunun üzerine hemen e, ayakkabılarını ve donunu çıkardı. Ben ver senin yerine ben taşıyayım dedim. Ya ey müminlerin emiri dedim. Olmaz dedi ve suya daldı. Geçtikten sonra ayakkabılarını ve donunu giydi. Sonra cemaata namaz kıldırdı ve ayakkabılarını yıkamadı. Bir tabi ravi yerdeki çamurlu suyun aynı zamanda pis de olacağını e, an, anlamak istiyor. Çünkü mescidin yerlerde e, toplanan suların nereler suların necasetten hali olmazlar. Evet, başka bir devam etme olmadı öyle.